Önemli bir şey yok. Bırak.
Ali, Eren'i gördü. Kusura bakma.
Sen işini yaptın. Bundan sonrası bende.
Cengo, bu herif hakkında öyle bir şey öğrendim ki.
Ha. Pes yani Ali, bu kadarını ben bile yani.
Oğlum sen bu herifin kim olduğunu bilmiyorsun lan.
Biliyorum Ali. Bu adam bugün bildiğin hayatımı kurtardı. Ben bile kurcalamam artık. İki saat önce olsa tamam ama artık el insaf.
Lan oğlum dur iki dakika dinle lan, geliyor herif duyacak.
Ya duysun. Ölüyordu adam az kalsın benim için. Burada bir şey diyeceksek onun önünde diyeceğiz. Kardeşim artık o benim. Dahası yok.
Sağ ol. Tam zamanıydı. Gittiniz mi yetimhaneye Mert'le? Selamımı söyleseydiniz.
Selamını mı?
Ya buralardaki yetimhaneler tanır beni. Fırsat buldukça hiç atlamam, hep giderim.
Hep mi? Niye?
Aramızda pek gizli saklı kalmadı artık. Ben de anamın karnından zengin doğmadım. İyi bilirim anasız babasız büyümeyi. O yüzden Türkiye'ye geldiğimde ilk iş olarak buralardaki yetimhanelere bir el verdim. Elimden geldiğince tabii.
<laughs> Hadi canım.
Ve bak kayıtlarına. Hepsinin tuğlasında, kitabında bir küçük imzam vardır.
Vay. Ali abi. Duydun mu? Sen bu adama aristokrat diyordun, züppe diyordun. Neden gizemli oldu ortaya çıktı işte. Sen de hepimizi iyi kandırdın ha ortak. Bu da bizdenmiş Ali.
Öpeyim dayı.
Eyvallah, sağ ol.
İstediğin gibi yaptık dayı. Bu ufaklığı sıkıştırdık iyice. Gelmez sandın ama o iri yarı olan geldi geri.
Hmm.
Biz de dediğin gibi yaptık.
Ha.
Öbürünü korurken bir küçük ıskaladık yandan. Dayı, nereden bildin? Nereden bildin öbürü için döneceğini?
Ee, ne demişler? Can çıkar, huy çıkmaz ha? Hadi eyvallah, yürü.
Çok seviyorum seni. İnan bana Can. Bir baba kendi çocuğunu en çok bu kadar sevebilir. Can iyi mi?
Şunu sür yaralarına.
Boş ver. Öpersen geçer hepsi. Al Ali abi, yaralarıma merhem ol.
Şunu da sil yaranı. Söyleyeyim ama orası dikiş gerektiriyor.
Eyşan.
Efendim.
Yavaş, yavaş.
İkinizi de üzdüm.
Ama ağır elim var.
Seni de Bahar'ı da. Özür dilerim.
Yedi görmüş, yara sarmış.
Ben de biraz büyük tepki verdim.
Acıyor lan, ne yapayım?
Ama biliyorsun Ezel, Bahar benim her şeyim.
Kıpırdama, yerinde durmuyorsun ki.
Sağ ol.
Dur.
Nerede şimdi, evde değil mi?
Dur.
Gitmiş. Bugün bir kere konuştum telefonda. Ama bir daha ulaşamıyorum. Çok merak ediyorum.
Eyvallah.
Gözaltı kremi de süreyim mi?
Olur.
Neredesin? Yarın sana geleceğim. Tamam.
Ortak. Yarın hep beraber masaya oturalım da şu otel işini netleştirelim. Bırakmam artık. Ne yapıyorsak beraber yapacağız.
Bu arada beni öldürme de.
<laughs> Ha, olmaz öyle. Adam gibi. Ali, yarın ne yapacaksan yap. Ama bugün sarılıyorsun bu adama.
İçimde kalmasın. Sandığımdan esaslıydım bu gece.
Sağ ol Kerpeten abi.
Ne geceydi ama. Bu Ezel. Göründüğü kadar akıllı değil mi acaba? Nasıl atladı ya ortaya? Yarın şu otel işini hallettikten sonra aramızda bir konuşalım Ali. Belki bir noktada fazla ağırlık olur bize bu çocuk. Ali. Bir şey desene oğlum. Noldu lan? Hayalet görmüş gibisin.